Herkese merhaba. Evlilik öncesi yapılan hatalar serisinin üçüncü videosuyla karşınızdayım. Melis Birkan ve Cemal Hünal'ın başrolünü oynadığı iki bin sekiz yılı yapımı Issız Adam adlı filmi izlediniz mi? Zannediyorum birçoğunuz izlemişsinizdir. Psikoloji temalı bir aşk filmi Issız Adam. Güvensiz bağlanma derdiyle muzdarip olan Alper'in Ada'ya olan aşkının hikayesi. Birbirlerini bu kadar çok severken evliliğe doğru yürüyemiyorlar. Alper'in psikolojik yapısı yüzünden ayrılıyorlar. İzleyenler muhtemelen son sahneyi hatırlayacaktır. Ada ile Alper karşılaşıyor, konuşuyorlar. Dillerine gelen ile kalplerinde olan farklı tabii. Ada İngiltere'ye taşındı, evlendi. Eşinin adı Hakan ve bir kızları var. Alper “Çok sevindim senin adına” diyor ama içi kan ağlıyor. Çok detaya girmeyeceğim. İkisi de birbirine hala çok aşık. Adanın dışa yansıyan iç sesi Alper'e sevgilim diye hitap ediyor hala. Gözlerimi kapattığımda kollarımda başka biri değil, sen varsın diyor. Dünyada Hakan'ın yerinde olmak isteyecek, buna tahammül edebilecek bir insan var mıdır bilmiyorum. Ada çok güzel diye onun hala bir başkasına aşık olduğunu bile bile onunla evlenecek, onunla evli kalacak biri var mıdır? Zannetmiyorum. Adanın eşi Hakan bilmiyor tabii bu aşkı, ancak Ada biliyor. Bahis konum bir film analizi veyahut tenkidi değil elbette. Bu bir film, bir kurgu. Ancak gerçek hayatta birçok benzeri ve değişik versiyonları olan bir durum. Eşini sevmeden ya da yeterince sevmeden, hele de bir başkasına aşıkken evlenmek. Eşini değil, onu hayal etmek. Ya da evlenmek üzere olduğu insanın başka birini sevdiğini fark etmesine rağmen yine de evlenmek. Başka biri şart değil. Yeterince sevmediğini anlamasına rağmen evlenmek de hemen hemen aynı. Evet, bu programdaki konumuz evlilik öncesi çok sık yapılan hatalardan biri olan yeterince sevmeden ya da sevildiğini hissetmeden evlenmek. Hemen her programda ifade ettiğim üzere evlilik insanın hayattaki en önemli iki kararından biri. Diğeri meslek seçimi. Meslek seçiminde yapılan hatanın dahi telafisi mümkün olabiliyor ama evlilikteki yanlış kararın telafisi çok zor. Bazen çok ağır bedelleri olabiliyor. Evlilik kararının temelindeki en önemli unsurlardan biri karşılıklı sevginin tesisi. Evlilik kararının temelinde sevgi, saygı, güven ve bağlılık gibi güçlü duygular var ve kesinlikle var olmalıdır. Ancak kimi zaman evlilik hazırlığı yapan kişiler bu hususlardan birinin ya da birkaçının kendilerinde veya partnerlerinde eksik olduğunu ya da hiç olmadığını hissedebiliyor. Sevgi yeterince yeşermemiş, saygı zayıf, güven noktasında tam mutmain değil taraflar, bağlılık da güçlü değil. Bunlardan herhangi birinin olmaması ya da ciddi şekilde eksik olması o evliliğin sakat bir şekilde doğmasına neden oluyor. Bilhassa sevgi en önemli unsurların başında geliyor. Mantık uyumu, duygusal uyum ve fiziksel çekimi evlilik kurumunun üç temel önemli sac ayağı olarak ifade etsem hata etmiş olmam zannediyorum.
Bir insanın evleneceği insanı yeterince sevmemesi ya da onun tarafından yeterince sevildiğini hissetmemesi çok önemli bir red flag, yani kırmızı bayraktır. Asla göz ardı edilemez. Evlendikten sonra severim ya da sever düşüncesi çok basit bir kuruntu ve avuntudan ibaret. Çünkü sevgi eksikliği ve de sevilmeme hissi evliliği temelinden sarsar. Kısa zamanda olmasa da orta ve uzun vadede çok büyük sorunların doğmasına neden olur. Sevginin yeterince oluşmamış olmasının yol açabileceği birçok sorun var ama ben beş maddede özetlemeye çalışacağım. İlk maddeyi yanlış beklentilere girmek ve bu yüzden hayal kırıklığı yaşamak olarak ifade edebilirim. Evlilik, aşk, mutluluk, paylaşım ve beraberlik gibi olumlu duygularla özdeş kabul edilir. İnsan evleneceği kişiyi yeterince sevmiyorsa yahut sevildiğini hissetmiyorsa, sevilmiyorsa bu evlilikte aşk, paylaşım ve beraberlik gibi beklentilerini karşılayamaz, hayal kırıklığına uğrar. Kusursuz aşklar filmlerde, dizilerde oluyor. Sosyal medyada körüklüyor bu yanlış algıyı. Pembe pembe hayaller, bulutların üstünde yaşıyormuşçasına sürekli sevgi yumağı ve mutluluk. Gerçek hayat böyle değil. Gerçek hayattaki evliliklerde iniş çıkışlar var. Birçok zorluk var. Aşılması gereken birçok engel var. Yeterince sevgi ve bağlılık olmadan bu zorluklarla baş edemezsiniz. Sizdeki ya da partnerinizdeki eksiklik fark etmez. Aynı şey. Benim sevgim ikimize de yeter diyemezsiniz. Yetmez. Evleneceğiniz insanı yeterince sevmiyorsanız zamanla onunla ilgili daha fazla kusur görmeye başlarsınız. Her şeyinden rahatsız olur hale gelirsiniz. Aynı şekilde sevilmediğini hisseden kişi de kendini değersiz, güvensiz ve mutsuz hissedecektir. Sevgi eksikliği evlilikte sürekli bir tatminsizlik ve huzursuzluk kaynağı olacaktır. İkinci sıkıntıyı duygusal boşluk ve yalnızlık olarak tanımlamak mümkün. Sevgi hissinin kendisi bir ilişkideki en temel ihtiyaçlardan biri. Hem bir ihtiyaçtır hem de dünyanın en güzel duygusudur sevmek. Evleneceği insanı yeterince sevmemek veya sevildiğini hissetmemek ilişkide derin bir duygusal boşluğa neden olur. Sevgi yoksa ya da eksikse kişi partnerine karşı ilgi, şefkat ve destek ve anlayış hissetmeyebilir veya partnerinden bu duyguları yeterince alamayabilir. Bu durumda da yalnızlık, mutsuzluk ve değersizlik hisseder ve hatta depresyona bile girebilir. Eşler duygusal olarak tatmin olmadıkları evlilikte ihtiyaçlarını karşılamak için başka arayışlara girebilirler. Bu arayışlar duygusal aldatma, internet bağımlılığı, aşırı çalışma veya zararlı alışkanlıklar gibi sağlıksız davranışlara neden olabilir. Aşırı çalışma ve sürekli mesaiye kalma gibi durumlara dikkat. Ayrıca sevilmediğini hisseden kişi değersizlik hissine kapılıp kendine olan güvenini kaybedebilir. Depresif bir girdaba düşebilir bu nedenle. Üçüncü olarak iletişim kopukluğu ve çatışmaları belirtebilirim. Sağlıklı bir iletişim her ilişkinin temelinde vardır, vazgeçilmezdir. Sevgi eksikliği ya da sevilmeme hissi iletişimi de çok kötü etkiliyor. Sevginin olmadığı durumda eşler, partnerler birbirleriyle açık ve dürüst bir şekilde iletişim kuramaz.
Duygularını, ihtiyaçlarını ve beklentilerini paylaşamazlar. Sevilmediğini hisseden kişi partnerinin söz ve tavırlarına karşı kendini savunmaya geçer, bunları saldırı olarak algılayabilir. Eleştirilere karşı aşırı hassas olabilir ya da içine kapanabilir. Aynı şekilde partnerini yeterince sevmeyen kişi onunla duygusal olarak bağlantı kurmakta zorlanır. İletişimde mesafeli ve ilgisiz kalır. Bu durum da sürekli çatışmalara, yanlış anlamalara ve çözümsüz sorunlara yol açabilir. Birbirini sevmeyen ya da birinin diğerini sevmediği birlikteliklerde, evliliklerde eşlerin tatlı tatlı sohbet etmesi de mümkün olmaz. Dördüncü olarak sadakatsizlik riskini ifade edeyim. Yeterince sevmediği biriyle evlenen ya da sevildiğini hissedemeyen kişi zamanla başka insanlara ilgi duyabilir. Hatta eşini, partnerini aldatma yoluna bile gidebilir. Kişi evliliğinde bulamadığı sevgiyi, ilgiyi ve duygusal bağı başka ilişkide aramaya yönelebilir. Bu durum hem aldatan kişi hem de aldatılan kişi için derin yaralar bırakabilir ve evliliğin onarılmasını zorlaştırabilir. Evliliğin güvenini ve temelini sarsar. Çoğu zaman ilişkinin sonlanmasına ve boşanmalara neden olur. Beşinci ve son madde olarak da çocuklar üzerindeki olumsuz etkilerini ifade edeyim. Sevgi ve saygının olmadığı bir evlilik ortamı çocuklar üzerinde derin ve kalıcı olumsuz etkiler bırakıyor. Aile bütünlüğünün resmen bitmiş olmasıyla fiilen bitmiş olması arasında çok fark var mı? Çok fark yok. Çocuklar ebeveynler arasındaki gerginliği, çatışmaları ve mutsuzluğu çok net hissediyorlar. Bu durum onların güven duygusunu zedeliyor, kaygı ve korkularını arttırıyor ve gelecekteki ilişkilerine de olumsuz bir şekilde yansıması söz konusu oluyor. Çünkü çocuklar en çok anne ve babalarını model alıyor. Ebeveynler arasındaki sevgi eksikliği çocukların duygusal gelişimini çok olumsuz etkiliyor. O sevgisizlik ortamı çocukların sevilmediklerini, kendilerinin sevilmediğini, değersiz olduklarını veya terk edileceklerini hissetmelerine yol açıyor. Bu da özgüven eksikliğine, davranış sorunlarına ve akademik başarısızlığa neden oluyor. Sonuç olarak evlilik öncesi dönemde evleneceğiniz insanı yeterince seviyor musunuz, o sizi seviyor mu konusunu dikkatle değerlendirmeniz çok önemli. Acaba yeterince seviyor muyum veya partnerim beni gerçekten seviyor mu gibi sorulara dürüst cevaplar vermeye çalışın. Eğer şüpheleriniz varsa evlilik kararı almadan önce ilişkiniz üzerinde düşünmeniz ve bir evlilik danışmanından destek almanız faydalı olacaktır. Unutmayın, evlilik uzun vadeli bir taahhüttür, verilen bir sözdür. İnsanın hayatta vereceği belki en önemli karardır. Evlilik kararı verirken duygularınıza ve mantığınıza aynı anda kulak verin. Sadece aşk ve tutku yeterli değil evlilikte. Mantık çok ama çok önemli. Sağlıklı ve mutlu bir evlilik için sevgi, saygı, güven, iletişim ve uyum gibi temel unsurların da olması gerekiyor. Eğer evlilik öncesi dönemde sevgi eksikliği yaşıyorsanız veya sevilmediğinizi hissediyorsanız bu durumu görmezden gelmeyin, gelemezsiniz.
Partnerinizle açık ve dürüst bir şekilde konuşun. Duygularınızı ve endişelerinizi paylaşın. İlişkiniz üzerinde düşünmeye, çalışmaya karar verirseniz evlilik danışmanlığı ya da çift terapisi almanız faydalı olur. İletişim becerilerinizi de her halükarda geliştirin. Ancak yeterince sevmiyorsanız ya da partnerinizin sevdiğinden emin olamıyorsanız ilişkiyi bitirmenin makul olacağını gözden kaçırmayın. Kimsenin bir başkasının duygularıyla oynamaya hakkı yok ve herkesin sevmeye ve kendisini seven biriyle evlenmeye hakkı var. Ne başkasının duygularıyla oynayın ne de bir başkasının sizin duygularınızla oynamasına müsaade edin. Öte yandan eğer sevgi bitmişse ve ilişki size ve partnerinize zarar veriyorsa kendinizi ve partnerinizi daha fazla üzmeden, yıpratmadan ayrılmayı da düşünebilirsiniz. Dostoyevski'ye atfedilen bir sözde ifade edildiği gibi yanlış trene bindiğinizde ilk istasyonda inmeye çalışın. Çünkü mesafe ne kadar artarsa dönüş maliyeti de o kadar artar. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle esen kalın.